Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre hazirana ilişkin cari açığın bir miktar kapanması bekleniyor. Dolar kuru haftanın son işlem gününe yukarı yönlü bir şekilde giriş sağladı. A B D'de konut fiyatları düşük faiz oranlarının etkisiyle bu hafta rekor yükseliş kaydetti. S and P beş yüz endeksi alıcılı ataklarını sürdürerek rekor tazelemeye devam ediyor. Deutsche Bank Orta Doğu ve Doğu Avrupa Araştırma Müdürü Christian Wietoska, T C B M'nin faiz kararı ile ilgili olarak faizleri sabit tutmasının beklenildiğini ve önümüzdeki iki ayın T C B M için zorlu geçeceğini belirtti. Türk lirası dolar karşısında değer kazandıktan sonra bugün kayıp yaşıyor. Altın, geçen hafta beklenenden güçlü gelen A B D tarım dışı istihdam verisi sonrasında sert bir gerileme kaydederken bu haftayı da düşüşle kapatmaya doğru ilerliyor. Ons altının üç işlem gününde de yükseliş göstermesi yaşanan sert düşüşü telafi edemedi.